Ağlıyor mu?
Galiba.
Dur ben bakayım.
Kalktım ben.
Peki.
Ağlıyor.
Getir buraya, biraz sevelim.
Kapı kapalı, duymadık tabii.
Ya. Çok alıştım vallahi. Evin içinde bile özlüyorum mıncırı.
Geldim kızım, geldim bebeğim. Ağlama güzelim. Anne geldi.
Lamia? Ne oldu?
Hiçbir şey.
Hadi inelim, ver bana.
Sizinin altını değiştirip geliyorum.
Ne var? Ne gördün?
Kenan'a haber yapmışlar yine.
Şuna bak, derbeder oldu. Artık millet dalga geçiyor.
Beter olsun.
Bu şan şöhret hiç bitmeyecek sanıyordum. İşte böyle alaşağı ederler adamı.
Kontrolünü kaybetti gerizekalı. İyi ya da kötü şu reklam rüzgarını arkasına alıp kullanmasını bile beceremedi.
Onun sarhoş haberlerini okumaktan millete gına geldi artık.
İyi oluyor. Çok uğraştırmıyor beni. O nasıl olsa kendi kendini bitiriyor.
Günaydın.
Günaydın.
Uyanmadı mı bu güzel kız ha?
Çok erken kalktı. Yine yedi yattı tekrar. Abla.
Heh.
Üzümlü tokamın tekini gördün mü? Dün burada duruyordu, kayboldu birden.
Kızım düşmüştür bir yerlere, iyi bak.
Abla.
Ha.
Dün akşam... Neyse boş ver.
Ne bu hazırlık?
Biraz dışarı çıkacağım. Meleğe bakarsın değil mi?
Nereye gidiyorsun?
Bir işim var.
Sabah sabah ne işin var?
Sorma ne olur. Bir yere gidip geleceğim. Uzun sürmez valla.
Benden mi saklıyorsun ha? Aşk olsun ya.
Ablacığım ne olur. Aşağıdakilerin de haberi olmasın. Görünmeden çıkıp gideceğim. Sorarlarsa bilmiyorum de.
Zaten bilmiyorum.
Melek sana emanet.
Lamia, sonradan üzüleceğim bir şey yapma sakın, tamam?
Başkanın demecini okudun mu? Ne oldu yine? Niye daldın?
Kenan'ın sessizliği sinirime dokunuyor. Böyle birden her şeyden vazgeçmesi garip değil mi sence?
Huyu öyle oğlum. Hemen küser. Hemen arkasını döner gider. Küçüklüğünden beri böyleydi.
Çok huzursuz ediyor beni. Sakin görünüp her an bir yerden çıkacak, bir olay çıkaracak diye korkuyorum. Fırtınadan önceki sessizlik sanki bu.
Rahat ol. Hala tanıyamadın mı onu? Zoru gördü mü kaçar. Hemen pes eder. Babasına çekmiş. Bizdeki savaşçı ruhu yok onda.
Bir an önce kıyılsa şu nikah.
Az kaldı. Sabret.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Lamia kalkmadı mı daha?
Kalktı da dışarı çıktı.
Dışarı mı çıktı? Niye? Nereye?
Alışveriş yapacakmış.
Niye habersiz gitti peki?
Bilmem.
Hay Allah. Ya kahvaltıdan sonra çıkardık beraber. Niye tek başına gidiyor ki?
Hemen gidip geleceğim dedi.
Şoförü de almadı tabii.
Ara beklesin seni bir yerde. Yetiş arkasından.
Yok, telefonu yukarıda unutmuş.
Bilerek mi bıraktı? Özellikle mi? Nereye gitti?
Sakin ol Cemil.
Nasıl olayım baba?
Korkmayın. Meleği burada bırakıp kaçacak hali yok. Çocuğu burada dönecek elbet. Hem o size bir söz verdi Cemil Bey. Lamia sözünde durur.
Affedersiniz. Onun için çok endişeleniyorum. Paniğim ondan.
Lamia'ya güven.
Onu kaybetmekten korkuyorum baba.
Ona güvenmezsen nasıl sevdirirsin kendini? Ona güven. Kendine güven. Korkma. Sevecek seni.
Çok mutlu olacaksınız. Ben inanıyorum oğlum. Hadi başlayalım kahvaltıya.
Gönlümdeki küçük bir aşk oyunu mu? Böyle gitmez, bilmiyorum ben sonunu. Dudaklarımda aşk, kalbimde bir sızı. Her günüm gözyaşı, her anım ah acı. Bekliyorum, gelir misin söyle. Ağlıyorum, bile bile yanıyorum. Yine bana kalır senden çektiğim acı. Neden beni bulur bitmek bilmeyen sancı? Yine bana kalır senden çektiğim acı. Neden beni